Merhaba canlarım, güzel arkadaşlarım, dostlarım. Herkese merhabalar. Gezmeye gidiyorum. Canım sıkıldı evde. Hava da o kadar güzel ki bugün. Tamam. <laughs> Bugün dedim ki şöyle Akyaka'ya bir deniz kenarına ineyim. Şöyle güzel bir deniz havası alayım. Sizlerle de sohbet edeyim. Çok anlatacağım şeyler var. Çok konuşacağım şeyler var. Ee, yorumlarla ilgili bazı cevap vereceğim <laughs> şeyler var. Şimdi ben ayakkabılarımı giydim, arabama biniyorum ve yola çıkıyorum sevgili dostlarım. Hadi devam edelim birlikte. Siz de benim yanımdasınız. Evet dostlar, şimdi e, bindim arabama. Önce dedim ki şeye gideyim. Aslında bugün günlerden cumartesi. Bugün benim pazarım da var. Pazardan pek bir şey alacak bir şeyim yok ama e, siyah zeytin yok. Belki siyah zeytin için uğrayabilirim. Sebzem var, yemekliğim var. Beni bir hafta idare edecek bir şeyler var yani. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, önce Akyaka'ya gideceğim. Şöyle bir deniz kenarına ineceğim. Eğer Sakibe oradaysa, bizim köfteci arkadaşımız var Sakibe. Daha önceki beni sürekli takip eden dostlarım bilir. Ona bir uğrarım. Önce güzel bir kahvemi içerim orada. Sabah kahvemi içerim. Ondan sonra sahile inerim. Şöyle bir deniz kenarına giderim. Şöyle güzel bir iyot alırım. Bakalım. Kalabalıktır bugün. Bugün de bir pastırma sıcağı var. İnsanlar kesin gelmiştir. Yakın yerlerden, İzmir'den, Aydın'dan. Oralar buraya yakın olduğu için, bir iki saatlik yollar olduğu için büyük bir ihtimal doldurmuşlardır diye düşünüyorum Akyaka'yı sevgili dostlarım. Bu arada e, yorum, işte yorumlarla ilgili şey. <laughs> Dünkü videomda akrep e, öldürdüğüm için e, işte birkaç kişi şey yapmış. Ben orada yazdım, cevap verdim ama hatta sabitledim o kötü yorumları ama ya <laughs> niye bu kadar komiksiniz? Gerçekten çok komiksiniz ya. Bu hani akrep için beni eleştiren, niye öldürdün sen, hayvansever değilsin sen. <laughs> Ya siz beni sinirlendiremiyorsunuz biliyor musunuz? Üzemezsiniz de. Ama çok komiksiniz. Size çok gülüyorum ben ya. <laughs> Ya sen şimdi sivrisineği de aynı kefeye koyarsın. Keneyi de aynı kefeye koyarsın. Şimdi ben sivrisineği öldürdüğümü göstersem Allah orada da beni linç edersin. <laughs> Keneyi öldürdüğümü görsen orada da. Yani onları da besleyelim en iyisi biz. <laughs> Kardeşim, zararlı haşereler vardır. Tehlikeli haşereler vardır. İyi günler. <laughs> Selam. <laughs> Bakkal bizim. Sağdaki bakkal, soldaki de bizim e, Bünyamin abimiz. Selamlaştık. E, bu haşerelerden tabii ki kurtulacaksınız. Şimdi ben akrebi öldürmesem. Ya bir de diyor ki niye çekiçle öldürdün? <laughs> Neyle öldüreyim? Baltayla mı öldüreyim? <laughs> Terlikle mi öldüreyim? Hepsi aynı görevi görmüyor mu? Hepsi ezmiyor mu arkadaşım? Ha çekiçle vurmuşsun, ha terlikle vurmuşsun yani. Şimdi ben onu canlı canlı alsam, almaya alamam ki. Yani gerçi öyle bir şey yapamam, alamam. Yani o cesaret yok bende. Ben şimdi kontrol ettim o kuyruğunu oynatıyor mu diye. Ben onu şimdi canlı canlı al, hadi aldım diyelim. Alsam, bahçeye atsam. E köpeğim var orada. Benim köpeğim saftirik, onu bir koklayayım der, gider onu bir sokar. E ya köpeğim ölürse? <laughs> Yani bu zehirli bir akrep sevgili dostlarım. Ha, şöyle örümcekler oluyor, şeyler oluyor. Ben onları öldürmüyorum. Hassas hassas davranıyorum. Onlara elimden geldiğince. Çünkü onlar hafif dokunsan zaten örümcekler de hemen canına ki canını veriyor. O kadar dikkat ediyorum ki onları alıyorum, dışarıya canlı canlı atıyorum. Yani evden dışarı çık ama akrebi, akrep bir de sülalece yaşıyor. elli altmış kişi yaşıyorlar onlar. <laughs> Sırtında nereden baksanız elli tane yavru taşıyor. Anne akrep, dişi akrep. Yani biraz ak- açın, okuyun. E yani ben şimdi dağ başında bir akrep sokmasından felçe mi gireyim? Çok fena insanın canını yakıyormuş ve gerçekten hani yetişemezsen edemezsen öldürücü şeyi de var. Ben bir de o kadar ilaç alıyorum, o kadar tedavi oluyorum. Yani nasıl olacak? <laughs> O yüzden komik komik yorumlar ya. Yorum yapın. Siz yorum yaptıkça bana faydası oluyor, onu söyleyeyim. Yapın arkadaşlar. Yapın. Komik de yapın, <laughs> ne yaparsanız yapın ama ben de cevap veriyorum. Gerçekten çok komik yorumlar. Ee, ne o? Kül kedisi bilmem ne. Nurcan mı bilmem ne. Yok J N T mi Jenit mi ne bilmem ne. Teşekkür ederim. Yapın siz yorumları. Güzel etkileşim oluyor. Ama biraz bir yorum yaparken beyninizi çalıştırın. Kafanızı çalıştırın yani. Kafa çalışsın azıcık. Yani ben akrebi alıp da koynunda bakacak halim yok. Bir de farkındaysanız, bilmiyorum görüyor musunuz? Gerçi güneş yansıyor herhalde, ruj sürdüm. Ee, bir takipçim sağ olsun demiş ki biraz allık sür, soluk soluk hani ruj sür demiş. Ee, aslında haklısın, sürmem gerekiyor, doğru söylüyorsun ama şimdi evde oturup otururken de durup dururken o kimyasalları da hani yüzüme, bedenime sürmek istemiyorum sevgili dostum. Yani güzel oluyor aslında. Şimdi dışarı çıkarken parlatıcı sürdüm dudaklarıma. Bir de ben hani makyajı ezelden beri sevmiyorum. Makyaj yaptığım zaman e, zaten dudağımdaki ruj yarım saat kalmıyor. Yiyorum onu. Yalıyorum. Öyle bir değişik bir şeyim var. Gözüme makyaj sürersem, hani kalem falan çekersem çok kaşıyorum. E, o yüzden de sıkıntı yaşamak istemiyorum. Yapmıyorum. Ama haklısınız. Çok soluk gözüküyorum. Doğru söylüyorsunuz. Neyse şimdi gidelim. Güzelce şöyle manzaralarımızı seyredelim. Ay. <laughs> Hello.
Dilara.
Hello.
Arkadaşım.
Yoğunsunuz oğlum mu?
Yoğunuz. Evet, Gökhan oğlum.
Ha, benim köfteci dayı.
Köfteci dayımız. Evet.
Köfteler.
Dilara seni çok iyi gördük.
Süslendim, ruj sürdüm. <laughs>
Çok güzel olmuşsun.
Sağ ol, hadi kolay gelsin. Kahvaltı da mı veriyorsun?
Evet.
E bugün bana biri sordu kahvaltı nerede edebilirim diye. Bugün soran takipçim burada. Kahvaltı var.
Evet, kahvaltı veriyorum.
Kahvaltı da var.
Ve doğal şeylerimiz her şey.
Evet, her şey doğal, organik. Ben de çay içeceğim şimdi. Canlarım şimdi çıktım. Sakibe'nin orada çayımı içtim, çıktım. Yoğun, tam öğlen saati zaten. Dedim ki şimdi sevgili takipçilerime şöyle güzelce dedim Akyaka'nın şu güzel sokaklarını, sakin sakin şöyle güzel evlerini gezdireyim istedim. Ben de çok severim böyle arada çıkarım. Şöyle bahçelerden sarkan begonviller, mandalina portakal ağaçları. Onlara bakarım, evlerin güzelliğine bakarım. Dedim ki sizlerle birazcık Akyaka sokaklarını gezelim. Burası Akyaka'nın merkezi sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi evler genelde birbirlerine benzerler. Bayağı tepelere kadar evler yapılmış. Bayağıdır ben de gelmiyorum buraya. <laughs> Akyaka'nın içinde bir köy. <laughs> Görüyor musunuz? <laughs> Sol taraf villa, sağ taraf köy. <laughs> Villaların içinde bir köy evi. Harika, harika, yemin ediyorum harika. <laughs> Şimdi yok sağa mı gitsem? Sağdan çıkalım bakalım. Şunu şöyle bir tam şey yapsam aslında size. İnşallah düşmez. Evet. Yavaş yavaş gidiyorum ki görün canlı. Zeytin ağaçları sağda.
Soldan gitsek. Çıkmaz sokak mı acaba? Mavi yaseminleri görüyor musunuz sağda? Hmm, çok güzel. Galiba buradan geri döneceğim. Çıkmaz bir yere girdim gibi. Şöyle dönelim. Karşıda deniz. <laughs> Çok güzelmiş bu arsa. Kimin acaba? Bu şu an girdiğim yer çok değerlidir bence. Deniz manzaralı ve harika bir yer. Vay. Buralar çok pahalı sevgili dostlarım. Şimdi aranızda soran olur oralarda arsalar, evler kaç para diye. İnanır mısınız? Güç müç yetmez. Çok zengin olmanız lazım. Bundan dört sene beş sene önce olsa bir alım gücü olabilirdi belki ama şu an müthiş şekilde buralar, şuradan ineyim dur. Bir dakika, değişik yoldan inelim. Buralar müthiş şekilde değerlendi. Özellikle şu pandemiden sonra on katı falan oldu yani. Milyonlar konuşuyor burada. Öyle üç yüz, beş yüz, bir milyon falan da değil yani. Karşıda deniz. Çok seviyorum böyle evleri gezmeyi sevgili dostlarım. Şimdi halim varken, yürüyebiliyorken arabayı bırakırdım, yürürdüm. Sağa sola yavaş yavaş baka baka yürürdüm. Şimdi anca arabayla. İki adımdan sonra çünkü yoruluyorum. Denizi görüyor musunuz karşıda? Manzarayı. Muhteşem. Soldan. Herkes burada yazlık giyiniyor artık hala. Şu evin güzelliğine bak, karşıdaki binanın. Çok şık bir ev. Hmm. Gerçekten güzel evmiş. Şuraya bakar mısın? Balkondan sarkan. Neyse şöyle gideyim. Portakallar. Begonvil bahçesi gibi resmen şu bahçe. Çok güzel. Şimdi nereden gideyim? Buradan gideyim. Şöyle gideyim.
Bu Akyaka ana caddenin üst sokakları sevgili dostlarım buraları. Çok güzel evler var gerçekten. Çok bakımsız evler de var ama çok güzel evler de var. Şimdi bir de alt sokağındaki, alt sokaklardaki evlere bakalım. Ee, bu Akyaka, şurası ana cadde. Akyaka'nın ana caddesi. Biz şimdi üst sokaktaki evleri gezdik. Yani sokakları gezdik diyeyim. Şimdi de alt tarafı gezeceğiz. Alt tarafta ayrı bir güzel. Tabii alt taraf denize daha yakın. Burada öğretmen evi de var. Aranızda öğretmenler varsa kalabileceğiniz yer. Evet, şuradan dönelim. Gire gire çıkmaz sokağa mı girdim acaba? Görüyorsunuz değil mi güzelliği? Ana, orayı kapamışlar. Şuradan girsek. Yazın buralar tıklım tıklım. Tabii artık sezon bitti. Kimse yok. Boşaldı. Evlerin çoğu boş.
Buradan da mı geçiş yok? Bir dur. Bir dur kardeş, ben bir gideyim gari. Kaçayım, kurtulayım kendime. Kaçayım, kurtulam. Ya bana ne taraf derseniz ben üst tarafı derim. İlk gezdirdiğim yerleri derim. Buralar denize daha yakın, daha curcuna, daha eski. Üst taraflar daha iyi bana göre. Evet, şimdi sahile doğru ineyim. Na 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 na. Evet, denize geldik. Park ettim.
Oh, böyle kaşıyım iyi değil mi böyle?
Evet. Denize girenler. <laughs> Ay, kumda güneşlenenler.
Evet. Gördüğünüz gibi Akyaka sahilimiz. Şu an gerçekten hava çok sıcak dostlarım. Uf, ne kadar büyüksün sen.
Baba, gel şu deniz anasını.
Evet, çok yoruldum dostlarım. Akyaka'yı da gezdim. Oradan pazara uğradım. Pazarda telefonu arabada bıraktım. Almadım. Çünkü hemen ne alacaksam alayım eve döneyim diye acayip yoruldum. Ay, bugünlük bu kadar videom. Şimdi eve geldim. Pazar malzemelerimi yerleştirdim. Üstümü de değiştirdim. Şöyle buz gibi bir kavun kestim. Ayıptır söylemesi. Onu yiyeceğim. Ve dinleneceğim sevgili dostlarım. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.